Gruba kaydırırız.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam.
Bu böyle olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Doktor hanım. Nöbetiniz varken dışarıda mı geziyorsunuz?
Benim nöbetim falan yoktu.
Burada öyle yazmıyor ama.
Sen benimle dalga geçiyorsun herhalde. Bu listede benim adım yazmıyordu. Değişmiş. Eminim bundan.
Evet değişti. Ben değiştirdim. Bir de bunun için sana hesap mı vereceğim? Ben senin ne zaman nöbet tutmanı istersem o zaman nöbet tutacaksın. Tamam mı?
Ben senin kölen değil.
Bu hastanenin diğer ortağıyla olan yakınlığına mı güveniyorsun? Bu yüzden mi benimle böyle küstah konuşabiliyorsun? E tabi. İnsanın sevgilisi patron olursa üstüne de gereksiz bir güven gelir böyle.
Sen ne demeye çalışıyorsun? Açık açık söyle.
Söylediklerim yeteri kadar açık değil mi? Sevgiline güveniyorsun işte. O buradayken sana hiç kimse bir şey yapamaz zannediyorsun.
Evet ya evet. Ona güveniyorum. Var mı bir diyeceğin? Bora benim yeni sevgilim ve ben ona güveniyorum. Oldu mu? Rahatladın mı? Duymak istediğim bu muydu? Bora benim sevgilim ve ben ona güveniyorum.
Güzel. Demek senin hakkında yine yanılmamışım. Demek Bora gerçekten sevgilinmiş. O kadar da inkar ettin halbuki. Süper. Hızın baş döndürüyor. Ondan sonra kim var listende? Bir listen vardır elbette.
Terbiyesizlik ediyorsun.
Sakın!
Bırak sevgilimin kolunu.
Sana da iyi şanslar. Bakalım senden ne zaman sıkılacak?
Özür dilerim. Emre bir anda öyle Bora senin sevgilin falan deyince evet deyiverdim. Ama düzelteceğim söz.
Zeynep, düzelteceğim bir şey yok. Hem belki bir bakıma daha iyi olmuştur. Senin benim sevgilim olduğunu sanırlarsa seni rahat bırakırlar. Hem biz dost değil miyiz? Artık bir sırrımız da oldu.
Çok iyisin. Sağ ol. Ben artık işimin başına döneyim.
Zeynep. Bana yemek sözüm var, unutma.
Bora benim sevgilim ve ben ona güveniyorum.
Evet. Niye geldin? Bir şey mi var?
Hani nöbete kaldım ya. İstediğim bir şey var mı diye sormaya geldim. Ne yapıyorum?
Git arşiv odasını temizle. Kim dağıtmışsa berbat halde.
Yalnız bu benim görev tanımımda yok.
Öyle mi? Peki nedir senin görev tanımın?
Ben...
Sen benim asistanımsın. Ben de senden odayı temizlemeni istiyorum. Hadi çabuk oyalanma.
Peki hocam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.